Yapmayı seviyorum diyor. Ben o insanları alnından öpüyorum. Ve o insanların gerçekten yürekleri sağlam. Demek ki. Niye? Bunu söyleyebiliyor. Ama bazı insanlar var. Ben niye hizmetçi değilim? Ben de hizmet ediyorum. Allah. Kardeş, seni Tanrı seçmemiş ki. Sen kendi kendine gönüllü hizmetçisin diyorum. Bana da kızıyor. O ne demek diyor. Sen nereden biliyorsun ki diyor seni Tanrı seçtiğini? Nereden mi biliyorum? Söyleyeyim hemen. Sıralayayım. Sıralayayım diyorum. Soruyorum. Anamı babamı düşünmüyorum. Çoluğumu çocuğumu düşünmüyorum. Vatan, millet, toprak, miras, şu bu falan hiç böyle bir düşüncem, fikrim yok. Ev var, işte yaşlılıkta ne olacağım acaba filan, emeklilik lazım mıdır, değil midir, ileriye dönük işte efendim ona buna muhtaç olmamak için ne yapmalıyım, ne etmeliyim, böyle hiç fikirlerim, düşüncelerim yok. Gerçekten yok ha. Yani <laughs> eşim zaten en çok da buna kızıyor. <laughs> Diyorum ki ya eğer ben bu Tanrı'ya gerçekten hizmet ediyorsam göreceksin. Sonunda hizmet ederek öleceğim. Göreceksin diyorum. Tamam mı? Ama yok, eğer bende de bir sahtekarlık varsa onu da göreceksin. İnsanlar da görecek. Bakın bak buradan söylüyorum, görüyor musunuz? Canlı yayın sonra da bu videolar kalacak. Söyleyeyim yani. Diyeceksiniz ki büyük konuşma Baran abi. Ya büyük konuşma değil ki zaten. Bakın eğer öyle bir şey yapıyorsam diyorum. Görüyor musunuz? Yapmıyorsam yapıyorsam sonunda belli olacak diyorum. Evet, her şey öyledir zaten. O yüzden de burada İsa devam ediyor. Yani onlar kimler? Bu kendini hizmetçi olarak Tanrı'nın seçmemiş olduğu halde bunu iş olarak edinen veya kendini hizmetçi zanneden insanlara söylüyor İsa. Kör, kör kılavuzlar diye. Ondan sonra. Ve devam edelim. Diyor ki bırakın onlar körlerin kör kılavuzlarını. Eğer her kör köre kılavuzluk ederse ikisi de çukura düşer diyor. Doğru söylüyor. Evet. Ve Petrus bu benzetmeyi bize açıkla dedi. Siz de mi hala anlamıyorsunuz diye sordu İsa. Ağza giren her şeyin mideye indiğini, oradan da helaya atıldığını bilmiyor musunuz? Ne var ki ağızdan çıkan yürekten kaynaklanır. İnsanı kirleten de budur diyor. Evet. Ağızdan çıkan yürekten kaynaklanır. Bu nedir? İnsan yüreğindeki düşünceyi kimin tarafından geldiğini anlar. Onun için de şöyle söylüyor. Diyor ki çünkü kötü düşüncelerin cinayet, zina, fuhuş, hırsızlık, yalan yere tanıklık ve iftira hep yürekten kaynaklanır. Gördünüz mü? Yani kötü düşünce nereden kaynaklanırmış? Yürekten. Peki niye? Az önce ne dedim? O yüreği kim yönetiyor? Yüreği kimin yönettiğini o gelen düşünceden anlarsın. Oradan anlarsın. Eğer ki yaptığın, yapacağın o yüreğe gelen düşüncenin, eylemin sonunda, sonucunda kötü şeyler olacaksa o Tanrı'dan olmuş olamaz. Sonunu düşünmek lazım, değil mi? Ve diyor ki İsa, insanı kirleten bunlardır. Yıkanmış ellerle yemek yemek insanı kirletmez. Yani yıkanmamış ellerle. Evet, burada İsa'nın söylemek istediği her şey şu. İnsanı kirleten her şey yüreğindeki düşünceden kaynaklanır. Bu yüzden de bu insanlar hizmete başlarken ne diye başlamışlar? Ya bir mesleğimiz olsun, ne olsun? Hadi gidelim bir ilahiyat fakültesine gireyim ya da anne baba onu o şekilde yönlendirmiş. Girmiş orada bir ilahiyat fakültesine işte veyahut da bir kiliseye girmiş. Orada işte yetişsin, şey yapsın, ileride pastör olsun. Baksana bizim pastörün bir eli yağda, bir eli balda, altında arabası bilmem nesi, şusu busu. Çocuğa da bu düşünceyi adapte etmişler. Çocuğa veya gence, öyle diyeyim. Ve genç de çocuk da bu düşünceye adapte olmuş ve orada kilisede pastör olma yolunda ilerliyor. Pastör olma yolunda ilerliyor. Adım adım gidiyor. Nereye gidiyor adım adım? Güzel yaşama, lüks yaşama, gezmeye, tozmaya, dünyanın her yerine gezmeye. Çünkü bir yerde çalışsa bile dünyanın her yerine gidemez, gezemez. Her yerde oturup insanlarla yemek yiyemez. Hem gezip hem dolaşacak, hem yiyecek, hem içecek, hem para kazanacak, yaşantısı devam edecek, hem de hizmet olacak bunun adı. Oh be, süper bir hayat. Hem de en güzel model arabalarda, en güzel model evlerde oturacak. Abi bunu kim istemez? Bana bunu istemeyecek bir tane adam gösterin bu dünyada. Herkes ister ya. İmanlı olsa da olmasa da bunu herkes ister. Zaten bugün birçoğu imanlı olmaya bu yüzden geliyor. Heh. Az önce dedik ya, senin yaşantına özenmesi lazım. Evet.